Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bazlama yapacağız. Bazlamanın hamurunu hazırlıyoruz. Hamur için iki su bardağı süt kullanıyorum. Sütümüz ılık. bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket maya döküyorum, kuru maya, göz ayarı tuz. Çırpıcım ile koyduğum tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, bugün bazlama yapıyoruz. Bazlamayı patatesli olarak hazırlayacağız. Bazlamanın hamurunu hazırlıyoruz. Un ilavesine geçtik. Ele yapışmaz bir hamur olana kadar un ilavesine devam edeceğiz arkadaşlar. Her hamurda standart bir tariftir, ele yapışmaz bir hamur. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu hazırladık. Şimdi yarım saat sıcacık bir ortamda hamuru bekletiyoruz. Hamur beklerken patatesleri kaynamaya koydum. beş adet patates kaynattım arkadaşlar. Ufak patatesler oldukları için isterseniz dört de kaynatabilirsiniz. Eziciyle güzelce ezdim ve tuzunu ilave ediyorum. Bu aşamada istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Evet, hamurumuz mayalandı. Yarım saat hamurumuzu beklettik arkadaşlar. Yarım saatin sonunda ellerimi şöyle birazcık yağlıyorum ve kabın içinden hamuru düz bir zemine alıyorum. Evet, bu, bugün bazlama yapıyoruz. Patatesli olarak hazırlayacağız. Yumuşacık, çok harika bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Elim ile hamuru güzelce yoğurduktan sonra şöyle hamurlar koparıyorum. Bakın bu şekilde hamuru sıkarak toplamda sekiz adet bazlama çıkacak benim hamurumdan arkadaşlar. Patateslerimizi daha önceden ezmiştik eziciyle. Onları da şöyle yumurta büyüklüğünde toparlıyorum. Bakın çok da küçük değil. Bu şekilde sekiz adet de patates hazırlıyorum.
Evet, patatesleri de hazırladık arkadaşlar. Şimdi bazlamayı hazırlama aşamasına geçiyoruz. Yine elimi birazcık yağlıyorum. Bu aşamada un kullanmıyoruz arkadaşlar. Zeminin üzerini yağladım yapışmaması için. Şöyle birazcık açtırdım ve içine hazırlamış olduğumuz patatesleri, patatesi koyuyoruz. Bir adet patates her birine koyacağız. Uçlarından birbirine yapıştırıyoruz açılmasın. Bakın bu şekilde. Güzel yapıştıralım ki bu aşamada açılmasın arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. Hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Yumuşacık bir hamur işi hazırlayalım dedim bugün sizlere arkadaşlar. Birebir ölçülü tarifler veriyorum her zaman. Bakın bu şekilde hamurları hazırlıyoruz. Bazlama hamurlarını. Çok lezzetli oluyor bu tarifimde arkadaşlar. İnanın yaparsanız bana hak vereceksiniz. Çok lezzetli olan bir hamur işi. Hazırlaması son derece de kolay. Her evde olan malzemelerden. İsterseniz peynirli de yapabilirsiniz. Ama patatesli çok lezzetli oluyor. Evet, bir tanesini şöyle üzerinden yine elimi birazcık yağladım ve açtırıyorum. Çok fazla kocaman olmayacak ve çok incecik de olmayacak arkadaşlar. Yufka gibi incecik olmayacak. Bunu, bu bir püf noktasıdır. Bakın bir tanesini hazırladım. Şöyle bakın kalınlığını da size göstereyim. Bu şekilde bazlamaları hazırlayacağız. Bir tanesini hazırladık. Şöyle kenara alalım. Şimdi diğer hamurları da aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, diğer hamurları da hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bazlamaları hazırladım. Şimdi sıra geldi pişirme aşamasına arkadaşlar. Tavamı ocağa koydum. Çok az sıvı yağ koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı bile yok. Bir tanesini tavamın içine bırakıyorum. Tava kızdıktan sonra ocağımı kısık ateşe alıyorum arkadaşlar. Haşlanmaması için çabucak ve kısık ateşte alt üst bazlamaları kızartacağım.
Hızlı açmayın, haşlanır ve çiğ kalır hamurunuz. Onun için kısık ateşte alt üst kızartıyoruz arkadaşlar. Sürekli böyle arada çeviriyoruz ki çiğ kalmasın. Çok az bakın, her seferinde sıvı yağ damlatıyorum. Bu şekilde bazlamaları pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bazlamalarımız hazır oldu. Yumuşacık ve çok lezzetli olan bir hamur işi. Bir tanesini sizler için parçalayacağım. Umarım sizler için hazırlamış olduğum patatesli bazlama tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de evinizde yapar, çoluğunuza çocuğunuza yedirirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.